Doktor hanım.
Evet.
Yeni doktor sizsiniz değil mi?
Evet benim.
Buyurun gidelim. Buyurun.
Önce bir mezarlığa uğrayalım.
Mezarlığa mı?
Evet.
Hayırdır doktor hanım?
Bir ziyaret işte.
Peki efendim.
Nasılsın Seyfi? Ya nasıl söylemeli bilmiyorum. Elim sıkışık biraz da. Hani ben de dedim ki... Ulan arkadaşın ne güne duruyor be.
Bas git Yaşar. Hadi.
Ya üç beş kuruş be. Hani para değil benim istediğim.
Git dedim. Yüzünü görmek istemiyorum senin.
Ya oluyor mu ama böyle? Bu ne biçim?
Biz arkadaş falan değiliz, tamam mı? Hiçbir şey değiliz.
Arkadaşlık ne lan? Biz mahkumuz lan birbirimize. Mahkum. Anladın mı? Yarım ekmek bulsan yarısını vereceksin lan bana. Vereceksin.
Yürü lan!
Senin de kızın var.
Ne dedin sen?
Duydun dediğimi.
Ulan var ya, gebertirim seni! Gebertirim! Köpek! Köpek! Gebertirim seni! Köpek! Şerefsiz! Köpeksin sen! Köpek! Köpek! Şerefsiz! Aşağılık!
İlaçlara başlayalım hemen. İki hafta sonra tekrar göreceğim.
Sağ olun doktor hanım.
Terli terli su yok, anlaşıldı mı?
Çay içer misiniz doktor hanım?
Ha, iyi olur.
Hı hı, tamam.
Hastayı alayım mı doktor hanım?
Evet, alın.
Gülşen? Gülşen ne oldu sana? Ne oldu? Gülşen! Gülşen!
Birazdan doktor hanım çıkar. Size o bilgi verir. Geçmiş olsun.
Aa,
Vay! Tilkimin sonunda döndü kürkçü dükkanına he? Şş, gel otur içelim biraz.
Kalk!
Nereye oğlum?
Jandarmaya!
Ne?
Teslim olacağız. Kalk!
Lan manyak mısın sen ya?
Kalk dedim, kalk!
Doktor hanım, adam teslim oldu. Diğerini öldürmüş. Bizim tahkikatımıza göre asıl fiili ölen serseri işlemiş. Ama bunun da rızası ve ortaklığı var tabii. Size haber vereyim dedim.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın doktor hanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.